Herkese selam dostlar. Ben Tunan. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Sizlere bugün yeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlere bahsedeceğim ürün Konftel markasının üretmiş olduğu Cam10 isimli bilgisayar webcam'i. Bakalım 1000 liralık fiyatıyla bizlere neler sunuyor, performansı nasıl? Gelin hep beraber buna bakalım. Evet dostlar, kutumuza ilk baktığımız zaman bizi karşılayan şey direkt zaten Konftel markasının logosu ve yazısı, bir de üstüne kameramızın kendisi. Aşağısına geldiğimizde, bu kutuyu açabileceğimiz yere geldiğimizde aldığı sertifikadan bahsediyor. Climate Natural, yani nötral çekim konusunda sertifika almışlar. En alta geldiğimizde seri numarası yazıyor. Nereden geldiği. Aşağısına şöyle göstereyim. İki tarafta da aynı şey var. Neler yapılmaması gerektiği, yani nelere dikkat edilmesi gerekiyor. İşte geri dönüştürülebilir. Konftel markasının gene sitesinin bulunduğu bir yazı var burada. Kutuda da başka bir şey yok zaten, bunu buraya koyabiliriz. Evet dostlar, normalde kutu açılışını önceki videolardaki gibi yapacaktım ama kameramın anlık çekim yaparken şarjımın bitmesinden kaynaklı ve bir daha benim bu kamerayı tekrardan aynı şekilde kutulayıp tekrardan size açamamamdan kaynaklı böyle çekmek zorunda kaldım. Şimdi kendim elimden tekrardan göstereceğim. Tekrardan kusuruma bakmayın. Şimdi kutuyu açtığımızda bizi ilk olarak webcam'imizin kendisi karşılıyor. Buradan şöyle gördüğünüz gibi tripod destekli. Şöyle göstereyim. Tripodu buradan takıp kullanabiliyorsunuz. Ve bilgisayarınıza, monitörünüzü sabitlemek için burada böyle bir çentiği var. Şöyle açıp kapatılabiliyor. Buradan jelatini, lensin jelatini ki şöyle söyleyeyim, lensi çok büyük gözüküyor. Şöyle bir sökmeye çalışacağım hemen. Tırnağım yok tabii, bir tık zorlayacak ama. Şöyle söktüm. Evet. Bu kamerada belki de benim en sevdiğim özellikten bahsedeyim. Şöyle ışığı da ayarlayalım. Kameramızda şöyle bir özellik var. Şu üstünde bir sürgülü bir şey var, görüyorsunuz. Bunun kameranın lensini böyle istediğiniz gibi kapayıp açabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Mesela çoğu kamerada böyle bir şey yok ve biliyorsunuz virüslerde, böyle bu tarz şeylerde bilgisayarınıza bulaştığı zaman sizi kameradan izleyebiliyorlar. Böyle tehlikelerle uğraşmak istemiyorsanız, bilgisayarınızdan da bu kamerayı çıkartmak istemiyorsanız bunu buradan böyle tak diye kapatıyorsunuz. Bütün sorun çözülüyor. Bundan sonra bunu kapattıktan sonra istediğiniz şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz.
<laughs> Yeah, boy.
Bunu böyle tekrar açalım. Sağ ve sol tarafta iki tane mikrofon var. Hani bunu zaten içinde kendi bir daha harici bir mikrofon var. Sağ ve soldan kayıt alabiliyor. Üstünde Konftel'in kendisi yazıyor. Ve ortalama 1,5 metre uzunluğunda bir kablosu var. Tabii ben kabloyu şimdi size tam gösteremiyorum. Ortalama 1,5 metrelik bir kablosu var. Bunu buraya koyalım. Kargoda nem kapmasın diye, çünkü plastik bozulabilir, içinde elektronik bir aksam var. Bozulmasın diye silika koymuşlar. Bu nemdir, İşte ıslaklık kapmasın diye, ıslaklığı ve nemi emen bir şey. Onu düşündükleri için Konftel markasına teşekkür ediyorum ve bunu buraya bırakıyorum. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tanesi detaylı ve uzun. Çince ve İngilizce, İspanyolca, Almanca ve Fransızca var. Şöyle size tam göstermem ama burada detaylı bir şekilde hepsi yazıyor. Yani ne yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor diye isterseniz okuyabilirsiniz. Bunu buraya bırakalım. Burada kısa ve öz nasıl kullanacağınıza dair anlatım sunan bir küçük kağıt, bir kullanım kılavuzu var. Şunu söylemem gerekirse bu gerçekten kaliteli bir şey gibi duruyor. Bildiğiniz karton kolay da yırtılmıyor. Ama bak ben şimdi yırttım ama şuradan anlaşılıyor ki kolay, yani kaliteli bir malzeme. Bunu da buraya bırakabiliriz. Webcam'imize gelirsek dostlar, webcam'imizle ilgili şöyle bir bahsetmem gerekirse webcam'imiz 1080p 60 fps kayıt verebiliyor sizlere. İçinde bir tane led ışık var. Küçük küçük led ışık. Şuradan küçük led ışıkla size ışık verebiliyor. 90 derecelik geniş açıya sahip. Yani bu normal kameralarda işte ortalama 60 olur webcam'lerde. Siz tam karşıyı görüyorsunuz. Bu 90 derecelik bir açısı var. 90 derecelik açı demek sizi bayağı büyük, yani odanızdaki neredeyse her yeri gösterebilecek bir açı demek bu. Hadi isterseniz o zaman bilgisayara geçelim ve bunu çalıştıralım. Evet dostlar, kamera performansına geçmeden önce sizlere kameranın driver'ını nasıl kuracağınızı ondan bahsetmek istedim. Kameranızın driver'ını kurmak aslında çok basit, hiç esprisi yok. Şöyle hemen göstereyim. Açıklamaya koyacağım siteye girdiğiniz zaman siz direkt böyle bir yer karşılayacak. Siz de normalde böyle sayfayı yenileyim. Böyle gözükür. Burada search product yazar. Buraya Konftel yazacaksınız. Şu aşağı indirdiğinizde şurada Cam10 var. Cam10'a tıkladığınızda iki tane şey çıkacak. Şu Konftel driver'ın yeni bir güncelleme geldiği zaman o güncellemeyi yapmanızı sağlayan driver. Bu da kamerayı kontrol etmeniz için kurulmuş olan driver. Bunu buradan böyle tıklayıp açıyorsunuz. Kabul etmeseniz olur, ben kabul ettim. Burada ne kullanıyorsun işte Windows veya macOS fark etmez. macOS için buna tıklayacaksınız. Windows için buna tıklayacaksınız. Böyle zaten direkt indiriyor gördüğünüz gibi indirdim. Ben açtım. Direkt uygulamayı şöyle setup deyip kurabiliyorsunuz. Zaten ben de kurulu gördüm. Açtım ve geldi. Şu an tabii kamera aktif olmadığı için bir şey görmezsiniz tabii de. Ben bir hemen kamerayı aktif edip geliyorum. Konftel Cam10'un kamera performansı şu anda gördüğünüz gibi 1080p 60 fps bir çekim için gayet güzel bir performans sunuyor. Yalnız şunu fark ettim. Büyük ekranda olunca, yani tam ekranda olduğu zaman fark ettim. Tam ekranda görüntü bir tık blurlaşabiliyor gördüğünüz gibi.
Arka tarafa bakarsanız bunu çok iyi anlayabiliyorsunuz ve yani elimi kolumu kaldırdığımda zaten otomatik renk ayarı olduğu için bu da bundan bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor ışığı. Işığını kendiniz ayarlamak istiyorsanız da yapmanız gereken şey şu. Gelin. Buradan video yakalama ayarlarının özelliklere giriyorsunuz ve video yapılandırmayı tıklıyorsunuz. Burada zaten karşınıza gördüğünüz gibi çıkıyor. Burada beyaz dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik zaten ben de. Ben otomatikte kullanacağım tabii ki de. Çünkü kapattığım zaman böyle oluyor ve bunu benim kendim ortalama 1000, 4700, 4800 benim odam için ideal olur. 5000'e çıkınca çok çok sıkıntı oluyor. Mesela şöyle 4600, 4700'de bırakırsam yeter. Hertz'ini 50 Hz olarak başlıyor ortalama olarak. Siz bunu 60 Hz isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Aydınlığı, karışıklık ve tonu işte aklınıza gelebilecek kamerayla ilgili çoğu şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ama derseniz ki ben buradan ayarlamak istemiyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunu buradan kapat. Az önce gösterdiğim gibi driver'ını açarsınız. Zaten driver'ı direkt buradaydı. Driver'ını açarsınız. Buradan zaten yakınlaştırma gördüğünüz gibi buna tıkladığınız zaman yakınlaştırıyor. Böyle uzaklaştıralım. Bunlara bastığınız zaman sağa ve sola gidiyor. Tabii ben de şu an garip bir şekilde gitmiyor. Neden olduğunu anlamadım. Az önce de gitmemişti. Bunlara tıkladığınız zaman kamera yukarı, aşağı ve sağ ve sol olarak değişir. Bazı insanlar böyle kullanmayı seviyor. Ben böyle kullanacağım klasik. Buradan ışığınızı buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle export arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi karanlık, aydınlık. Ben bunu sıfıra çekeceğim. Neden settings'e girdiğinizde az önce geldi zaten karşılaştığımız yer gene tekrardan burada çıkıyor. O OBS ayarlarını açtığımız yer buradan çıkıyor. Buradan da aynı şekilde otomatik olarak bunları ayarlayabiliyorsunuz. Kapayalım. Bana tıklayarak kameranızın şeyine bakabiliyorsunuz ama ben şu an OBS'te kayıt aldığım için şu anda tabii bu gözükmüyor.
Evet dostlar, şu anda sesimi Konftel Cam10 kamerasının mikrofonundan duyuyorsunuz. Az önce dediğim gibi zaten hem soldan hem sağdan şu anda ses alabiliyor. Mikrofon kalitesi nasıl, yorumlara yazın, bunu belirtin. Ben ortalama olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten ben biliyorum şeyini. Hani bu fiyatta alınabilecek, hani mikrofon için alınmasa bile en iyi kameralardan biri. Mikrofon kalitesi de 1000 liralık bir kamera için gerçekten güzel.
Evet dostlar, bir videomuz da bu kadardı. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Bu videoyu çekerken bir sürü teknik aksaklık yaşamamdan kaynaklı video bir tık kötü oldu benim gözümde ama elimden gelen bir şey yok. Sizler için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Beni mazur görün. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kamera ile ilgili düşüncesi yorumlara yazmayı unutmayın ve beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.